Sustum Savaş. Her şeye sustum. Bana laf ettiler, sustum. Aleme laf ettiler, sustum. Şimdi oğlumuz, oğlumuza piç dediler.
Ben seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum aşkım. Hem de çok seviyorum. Seni seviyorum Yasemin. Seni seviyorum bir tanem. Seni seviyorum aşkım.
Uyumadın mı sen hala?
Seninle uyanmak, seninle güne başlamak o kadar güzel ki.
Hiç bitmesin istiyorum. Şu yataktan hiç kalkmayalım. Başka kimseyi görmeyelim istiyorum. Ama sonra...
Şşş. Söyleme aşkım. Biliyorum. Dün gece söylediğin her şeyde haklısın. Çiçek Van'dan döner dönmez boşanma davası açacağım. Ne olacaksa olsun. Olabilecek şeylerin hiçbiri senin bir damla gözyaşından daha önemli değil.